Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. E, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor videosu çekeceğiz. Bakalım bize nasıl bir konudan bahsedecek? Bize neler anlatacak? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor arkadaşlar? Evet. Araba kartı çıktı. Kılıç kraliçemiz çıktı. Kılıç beşlimiz çıktı. Kılıç atımız. Tılsım kralımız. Neler yok ki? Devam edelim. Evet. Şöyle biraz düzeltelim ve başlayalım. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Burada bir tılsım kralımız var. Konfor alanını seçmiş, konfor alanında oturuyor. Keyfim yerinde diyor, rahatım yerinde. Ben burada daha kendimi güçlü hissediyorum. Ben burada daha iyi hissediyorum kendimi. Ee, burada daha enerjim yüksek. Ee, güçlü, kuvvetli buluyorum diyor kendini. Ee, tam üstünde de bir kılıç kraliçesi var arkadaşlar. Ee, burada da bir geçmişten birini özlemek var arkadaşlar. Şimdi geçmişten birini çok özlüyor buradaki tılsım kralı. Tılsımlarda biliyorsunuz maddiyat ve çıkarlar söz konusudur. Fakat aşk yoktur. Buradaki tılsım kralı e, diyor ki ben konfor alanımı seçtim. Burada rahatım, burada gücüm, kuvvetim çok yerinde. Ama diyor sen yoksun diyor hayatımda. Seni çok özlüyorum. Eski günleri çok özleyen bir aklımdaki kişi var arkadaşlar. E, eskiden belki aynı mahallede, aynı iş yerinde çalışmış olabilirsiniz. Birbirinizi artık nerede tanıyorsanız. Belki devamlı e, gezdiğiniz bir yer var. E, karşılaştığınız bir yer var, bir ortam var. Buralara gelip belki bir anda karşınıza çıkabilir. Çünkü çok derin bir özlem var. Burada e, gerçekten özlüyor. Çok özlüyor arkadaşlar. İliklerine kadar sizi çok böyle özleyen biri var. E, siz ona çok iyi gelmişsiniz. Bakın. Siz onu iyileştirmişsiniz. Fakat o ne yapmış? El alemi umursamış.
El alem ne der demiş. Bakın ve nankörlük yapmış. Burada da çevrenin etkisi gözüküyor arkadaşlar. El alem de gözüküyor. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bu nankörlüğü yapmasının sebebi yani onun bunun lafı, dırdırı, arkasında durmamış, bir ilişki yaşamış, bir aşk, hem de güzel bir aşk. Öyle şu anda çok özlediği o aşk var ya arkadaşlar. İşte bu aşkı, bu aşka karşı e, dürüst davranmamış diyelim. Nankörlük etmiş bu aşka karşı. E, el alemi umursamış. Gidişinizi böyle seyretmiş. Yani sizi göndermiş. Dedikodular bitsin, laflar bitsin, sözler bitsin deyip böyle kılıç gibi kesmiş atmış arkadaşlar. Bir anda. Bir anda yani. Sonra sonrasında da çok büyük acılar çekmeye başlamış. Çünkü siz de ona kılıcınızı çekmişsiniz. Demişsiniz ki bana benim hak ettiğim şekilde gel. Alma verme dengesini sağlayarak gel. Bana eğer böyle gelmezsen ben de sana kılıcımı çekerim. Mantığa geçerim. Kılıç e, kraliçesi mantığa, mantık insanıdır ve e, bir kılıç kraliçesi gerçekten çok fazla adaletsizliklerle karşılaştığı zaman e, böyle kesip atar arkadaşlar. İşine yaramayanlardan kes at kurtul der. Madem ki sen böylesin diyor, ben de diyor kesip atarım diyor arkadaşlar. Sizin kesip atmanızla beraber şimdi bakın bir de ilahiye teslim edilmiş, ilahi adalete de havale edilmiş ve kesip atmış. Sen beni böyle mi kestin attın, ben de seni kestim attım demişsiniz. Ve ilahi adalet bakın yukarıdan on tane kılıç kişinin sırtına saplanıyor ve saplanınca da yere yapışıyor, yerlere yapışıyor. Yani ilahi adalete uğramış arkadaşlar. Zaten bakın şurada da e, alma verme dengesini sağlamamış aklımızdaki kişi. Bir tarafı doyururken bir tarafı bastırmış. Terazi burada boş kalmış. E, yani size emek vermemiş. Üçüncü kişilere emek vermiş. Konfor alanına emek vermiş. Konfor alanına yatırım yapmış ve kendini konfor alanına çekerek size nankörlük yapmış. Bu nankörlüğü yaparken de çevrenin etkisi de çok olmuş. Hani böyle ara bozucu kişiler olmuş, negatif kişiler olmuş, kötü söz, laf, söz, dedikodu.
Gerekirse hani diğer adını söylemek istemediğim ama üstünde yazan bu tarz her şey, aklınıza her şey gelebilir arkadaşlar. Laf söz de biliyorsunuz çok etkilidir. Dedikoduların arasında e, kalmışsınız aynen. Ama e, isterse bu durumu düzeltecek potansiyeli de var. İsterse her şeyi iyileştirebilir. Nasıl kesip attıysa bir daha karşınıza çıkabilmesi için çok net olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sizin bir hak edişiniz var. Eğer alma verme dengesini sağlarsa bu olur. Olmazsa olmaz. Çünkü siz alma verme dengesi sağlanamadığından dolayı da bu hem çevre etkisidir, araba kartı, hem de e, yol ayrımıdır. Hani kendi yolunuzu seçmişsiniz ve gitmişsiniz. Ve şurada bakın, şurayı da göstermek istiyorum. Bakın Kılıç Kraliçesi'nin yüzü burada e, nankörlük yapan aklımızdaki kişinin yüzüne dönük. Yani hayalinde, yani aklına geldikçe e, onun yaptıklarını hatırlıyor. Sen bana nankörlük yaptın. Sen bana hak ettiğimi vermedin. E, kafasında alıp veriyor yani Kılıç Kraliçesi ve onu kendi haline bırakıyor. Yani diyor ben sen, seninle bir daha uğraşmam, uğraşamam. Yani o da öyle, gidersen git diyor. Olmazsa olmasın diyor. Ben kendi yoluma bakarım diyor. Kendi yoluma bakarım diyor arkadaşlar. Ve siz uzaklaşmış olabilirsiniz. Ama siz hani sanki orada diyelim ki bir e, iş yeri ise iş yerinden gittiniz. E, evse ev değiştirdiniz, ortam değiştirdiniz. Böyle bir şey yaşamış olma ihtimaliniz var. Ama aklınızdaki kişi sizi çok özlüyor. Sizinle geçirdiği o günleri çok özlüyor. Konfor alanım var. Ben burada rahatım diyor. Ama ama diyor sen yoksun, bir eksiklik var diyor. Ben diyor niye mutlu değilim? Kendi kendisiyle hesaplaşıyor. Kendi kendisiyle iç muhasebe yapıyor ve rahat olmadığını görüyoruz biz arkadaşlar. Ama nankörlük yapmış. Yani nankörlük yapmış. Bu sevginin, bu aşkın arkasında durmamış. Kartları karıştırırken ne hikmetse durmadan esnemek geldi. Niye esniyorum onu da bilmiyorum yani. Zorlandım okurken. Evet, Tılsım Kralı'nın üzerine bir kart seçtim. Evet, emek verdiği, çalıştığı yer konfor alanı arkadaşlar. Aklımızdaki kişi gerçekten konfor alanı için çalışıyor. Buraya emek veriyor. Evet, devam edelim.
Kılıç asının üzerine bir kart seçmek istedim. Evet. Diyor ki buradaki güneş kartıyla, eğer diyor pasından kirinden arınırsan, çünkü nankörlük yaptı arkadaşlar. Net olması isteniyor. Nankör olması istenmiyor. Diyor ki bu nankörlük nereye kadar? Güneş kartıyla diyor ki bu nankörlüğün üstünü kapatman lazım. Bunu unutturman lazım. Her şeyin olumluya gidebilmesi için, iyi olabilmesi için eğer bunu istiyorsan diyor, senin diyor çok büyük hataların var. Kime? Geçmişteki kişiye, sevgiye, sevgiliye. Senin böyle bir hatan var. Eğer diyor kılıç gibi pasından, kirinden arınırsan, net olursan, açık olursan, net olursan yeniden bir başlangıç yapabilirsin. Ama kılıç gibi pasından, kirinden arınıp ol, net olman gerekiyor. Yani ağzından bir kelime mi çıkıyor onu yerine getirmesi gerekiyor. Çok net olmalı. Yoksa asla olmaz. Güneş ancak öyle doğar. Güneşin doğması netliğine bağlı arkadaşlar. Evet, güneş kartı çıktı. Yani eğer yeniden başlamak istiyorsan dürüst ol. Nankör olma. Yalanı, dolanı, hilekarlığı bırak. Kılıç beşlisi bunların hepsini anlatır. Arkadan iş çevirme, yalan, dolan, hilekarlık, her şey arkadaşlar. Büyücü kartın üstüne bir kart seçmek istiyorum. Güç. Güçlenmek istemiş. Şuradaki büyücü kartın üstüne geldiği için söylüyorum. Diyor ki güneş de çıktı ve burada biliyorsunuz e, güneş kartı ve tılsım sekizlisi çıktığı için söylüyorum. Büyücü kartı üstüne gelen güç kartı diyor ki senin diyor bunu yapabilecek potansiyelin var. Sen diyor bunu başarabilirsin. Ama emek vermen lazım. Konfor alanına nasıl emek veriyorsan oraya da emek vermen lazım. Ee, sende bu güç var, bu kuvvet var. İstersen diyor başarabilirsin. Öyle diyor arkadaşlar. Şimdi kartların açılımına baktıktan sonra güç kartı ile ilgili farklı bir anlam çıkma olasılığı da var. Ama açtıkça belli olacak bunlar. Şimdi e, bu kılıç onlusunun üzerine bir kart seçelim.
Evet. Kılıç onlusunun üzerine gelen kartı gördünüz. Kılıç dokuzlusu. Çok pişman. Yaptıklarından çok pişman. Sizi kaybettiği için pişman. Çünkü hemen yanında siz varsınız. Gerçekten ilahi adalete teslim etmiş buradaki kılıç kraliçesi. Çünkü çok kötü nankörlük görmüş. Ve ilahi adalete teslim etmiş. Gerçekten de ahınız tutmuş. Çünkü size hak edişinizi vermemiş. Sizi üzmüş, sizi ağlatmış. Size ne yaşattıysa onu yaşıyor. Konfor alanında büyük acı çekiyor. Bu acıların son bulmasını istiyor. Bakın burada yatıyor, burada da oturmuş. Çok pişmanım, çok üzgünüm. Ben ne yaptım diyor. Ee, korku, kaygı, tasa, bir sürü sıkıntı yaşıyor. Kafası allak bullak. Ee, diğer bir olasılık da e, gerçekten hasta olma ihtimali var. Bir depresyonda olma ihtimali var arkadaşlar. E, gerçekten yatak yorgan hani yatıyor olma olasılığı da var. E, ve ne bileyim bir hastanelik durum olur, fiziksel bir şey veya depresyon. Böyle bir şey yaşıyor olma ihtimali çok yüksek. Hem kılıç onlusu hem kılıç dokuzlusu geldi. Şimdi bu şekilde gösteriyor. Açılıma devam ettikçe biz bunu netleştireceğiz. Bu tılsım altılısının üzerine de şöyle bir kart seçelim. Bakalım ne diyecek bize. Bakın, aşıklar kartı, yani bir seçim kartı. Diyor ki ben bir seçim yaptım. İki kişi iki durum arasında kaldım. Aşkı öteledim. Sağlamlığı, parayı seçtim. Size böyle küçük küçük vermiş. Ee, geçmişten birbirinizi tanıyorsunuz. Kesinlikle bir tanışma, flörtleşme, böyle bir şey var. Geçmişten bir arkadaşlar. Ben diyor bir tercih yaptım. Ona hak edişini vermedim. Hak ettiği değeri göstermedim. Bu sebeple de çok pişmanım diyor. Evet, bir tercih yapmış ve sizi geride bırakmış. Şimdi de uykusuz geceler yaşıyor. Hatta depresyonda arkadaşlar. Şimdi kupa altılısının üzerine bir kart seçelim. Evet, üç. Şimdi bakın.
Ee, üçüncü kişiler yüzünden e, bir ayrılık yaşanmış olma ihtimali yüksek. Burada bir seçim yapmış zaten. Üçüncü kişileri seçmiş. Üçüncü kişi burada eşi olabilir. Ciddi partner olabilir. Çocukları ya da annesi babası olabilir arkadaşlar. Sizi böyle geçmişte bırakınca bu insanlar çok sevinmiş, çok mutlu olmuş. Birinci e, olasılık bu. Şu kartları da açtıktan sonra farklı yorumlara da gidebilir arkadaşlar. Acele etmeyelim. Bakalım. Kılıç Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet. Maddiyatı kaybetmek istememiş arkadaşlar. Ama şimdi sizi de kaybetmek istemiyor. Sizi kaybetmeyi kaybetmek de istemiyor. Korkuyor yani. Ama tılsımlara da böyle yapışmış. Siz kendinizi bu kişiye karşı kapatmışsınız. Çünkü size hak edişinizi vermemiş. Sizin için emek vermesini istemişsiniz. O ne yapmış? Hep konfor alanına yapmış. E, bu sebeple kendinizi bu kişiye kapatmışsınız. Yani ya bana benim istediğim gibi gel, bana değer ver, hak edişimi ver, yoksa olmaz demişsiniz arkadaşlar. Evet. Burada da bir tılsım yedilisi var arkadaşlar. Bakın. Kartların hepsi açıldıkça farklı yerlere de gidebiliyor bazen. Ee, şimdi burada nankörlük yapmış. Sizi zamana bırakmış. Bir seçim yapmış. Siz geçmişte kalmışsınız. Hem de düşünüyor, özlüyor. Çok da pişman. Çünkü mutsuz. Mutsuz. Kafasını yastığa koyduğu zaman huzurlu değil, mutlu değil arkadaşlar. Bu yüzden pişmanlık yaşıyor. Gece uykusuzluklarını bu yüzden yaşıyor. Burada da tohumlar ekmiş, yatırımlar yapmış. Çok da büyük bir sabırla bakın bekliyor ki bu tohumlar yeşersin. Yani büyümek istemiş, artmak, çoğalmak istemiş. Ama bunu yaparken de el alemi e, çok umursuyor. Herkes desin ki böyle, herkes desin ki şöyle. Yani el alemin ne dediği çok önemli olmuş bu kişi için. Fakat ektiğini biçmiş arkadaşlar. Bakın burada nankörlük yapmış, burada da ilahi adalet yakasını bırakmamış zaten, buradan da belli arkadaşlar. Bakın. Şimdi kartların açılımına devam ettikçe farklı e, yorumlar da çıkacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor.
Araba kartının üzerine bir kart seçelim. Bakın. Tılsım ikilisi, yani çok paracı bir insan. Hokkabazlık yapıyor, böyle elinde tılsımları çevirip çevirip duruyor arkadaşlar. Diyor ki yani sen de ol, orası da olsun, burası da olsun. Demek ki arkadaşlar ona hem sevgi vermişsiniz. İki tane tılsım olduğu için söylüyorum. Ya bu sevginin gücüyle maddi olarak kendini güzel kaldırmış, düzeltmiş. Ya da bakın sizin özel bir yeteneğiniz olabilir, işle alakalı bilge bir insansınız, bilge bile olabilirsiniz herhangi bir iş konusunda. Kendisine destek olabilecek, işi bilen biri olabilirsiniz herhangi bir iş konusunda. Hani o da olsun, burası da olsun, orası da olsun, öyle. Bakın altında da hemen güneş kartı var. O zaman diyor ben daha iyiye giderim. Buradaki kartta diyor ki evet. Yani diyor ki ben seçim yaptım, o tarafı bıraktım. Bu üçüncü kişiler de diyor sevindi. Ben seni bıraktım diye. Ama diyor ben yanlış yaptım. İşte bakın buradaki pişmanlık bu. Maddi olarak gerçekten güçlü birisiniz. Akıllı, zeki bir insansınız. Bu pişmanlık bu. Yani diyor ki o da olsun, burası da olsun. Şimdi diyor ki tek başına o tarafta ben kalkınamıyorum. Benim bereketim artmıyor, çoğalmıyor. Olduğum yerde sayıyorum. Bakın olduğu yerde bekliyor. Büyük bir sabırla. Çünkü çok nankör, çok kolay insanı böyle ezip geçen biri arkadaşlar. Artık buna kim uyumlanıyorsa öyle söyleyeyim. Ee, burada diyor ki hatası şu, en büyük pişmanlığı şu. O diyor beni seviyordu, bana değer de veriyordu ama diyor o yanımda olsaydı hem diyor ruhen kendimi iyi hissederdim hem de bakın iş yapma potansiyeli olan biriyseniz ona yani ben onunla iş yapardım, daha da iyiye giderdim. Asıl o zaman artar çoğalırdım, daha da güçlenirdim. Yani biraz aslında sanki bilinçaltını okumuş gibi olduk. Bilinçaltındaki e, bütün bu istekler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında güç. Güç, güçlü olmayı seviyor, artmak istiyor, çoğalmak istiyor. Onun için e, biraz böyle değişik çıktı arkadaşlar. Şu tılsım ikilisi güneş kartının üzerine geldi. Burası da aşıklar kartı. Burada yapmış olduğu aşağıdaki yerde seçim yapmış ya arkadaşlar. Seçim yapmış, size hak edişinizi vermemiş.
Sizi bir kenara atmış, konfor alanını seçmiş. Fakat orada da ektiğini biçmiş. O size nankörlük yapmış. Konfor alanında da kendisi bir nankörlük görme ihtimali yüksek. Ektiğini biçmiş yani. Size nasıl kesip attıysa kendisi de orada bakın sıkı sıkıya tutunduğu yerde belki de kayıplar veriyor. Kaybetmek istemiyor daha fazla. Ama sadece e, maddi kayıplar mı? Hayır. Diyor ki kesinlikle onu kaybetmemem lazım. Sizi de kaybetmek istemiyorum. Ama bunu yaparken de işin içinde maddiyat var. Siz bakın buraya yansıyan enerjiyi söylüyorum. Maddiyat var. Yani kişi diyor ki benim yanımda olursa ben çok güçlenirim. Ben diyor böyle bir hatayı nasıl yaptım? İşte bakın bu uykusuzluk bu. İlahi adalete teslim etmişsiniz. Kalbinizi kırmış, acıtmış, nankörlük görmüşsünüz. Demek ki sizin bu kişiye, e, aklınızdaki kişiye e, maddi manevi yolunu açmış olma ihtimaliniz var. E, belki onu e, hani maddi olarak imkan verdiniz, desteklediniz veya şu işi yaparsan daha iyi kazanırsın. Şuraya şöyle dikkat edersen daha iyi olur. Yönlendirmişsinizdir, bilgilendirmişsinizdir. Ee, belki çok tecrübeli birisiniz. İş yapma ve para kazanma potansiyeline sahip birisiniz kısaca arkadaşlar. Ve bu da onun işine geliyormuş. Şimdi bakın ilahiden gibi kim sırtından vuruldum der arkadaşlar. Hiç ummadığınız kişiler kim? Yani en yakınım dediğin kişilerden beklemezsin ya. Aile olur. Aziz Allah. Aile olur. Ee, akraba olur. Akraba bağı, kardeş bağı olur. Her şey olabilir. İşte sırtından vurulmuş arkadaşlar. Ek, ne ekmişse onu biçmiş. Ne bana ne yaşattıysa onu yaşasın demişsiniz. Nankörlük yapmış. O da böyle bekleye kalmış. Ee, istediği gibi ilerleyememiş arkadaşlar. İlerlemesi biraz da size bağlı. Şimdi diyor ki benim hayatıma girse ben ne yaptım? Ne yaptım ben diyor. Üçüncü kişileri mutlu ettim. O tarafa iyi göründüm. Ama diyor benim aklımda fikrimde sen varsın diyor arkadaşlar. Böyle diyor. Videoyu donduramıyorum arkadaşlar ezanda. Çünkü buna müsait değil. Ee, çekim, çekim böyle başladı mı devam etmek zorunda. Şimdi şu tılsım ikilisinin üzerine bir kart seçeceğim. Evet bakın ben oraya seçmek istedim. Enerjim oraya attı çünkü. Yıkılan kule çıktı arkadaşlar. Evet. Bakın kayıplar veriyor. Kayıplar veriyor arkadaşlar. Bakın.
Üstteki kartlar. Bakın kayıp. Bu kuleden diyor senin gibi diyor binlerce kişi düştü diyor. Sıkı sıkıya tutunduğu yeri bırakmak istemediği için size nankörlük yapmıştı ya arkadaşlar. Hah, işte o nankörlüğün bedelini maddi kayıplar vererek e, kesinlikle yaşıyor. Maddi olarak çok büyük bir sıkıntı yaşıyor aklımızdaki kişi. O yüzden de diyor ki ben diyor büyük hata yaptım. O da olsaydı yanımda, burası da olsaydı bana bir şey olmazdı ki. İşte bu uykusuz geceler nereden geliyormuş arkadaşlar? Kayıplar verdiği için. Üçüncü kişileri dinlediği için, üçüncü kişileri sevindirdim, onları mutlu ettim. Şimdi ben acı çekiyorum diyor. Çok pişmanım, çok acı çekiyorum. Sırtımdan vuruldum üçüncü kişilerin yanında. Çünkü bu kartın hemen yanında üçüncü kişiler var. Bakın, üçüncü kişiler var. Yani sırtından vurulduğu yerde e, birinci derece tanıdığı kişiler, işte ailesi ise ailesi, arkadaşı ise arkadaşı arkadaşlar. Bu şekilde düşünün. Böyle çıktı. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. E, şifa olsun kolektifime. E, size uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin. Artık kimler uyumlandıysa enerjiler hep değişiyor farkındaysanız. E, bu şekilde oldu açılımımız. Alma verme dengesini sağlamak adına e, yorumlarda bulunmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.